2012 Avrupa Futbol Şampiyonası'nda mutlu sona İspanya ulaştı. İspanyollar finalde İtalya'yı 4-0 yenerek kazanan İspanya milli takımının başarısını coşkuyla kutladı. Başkent Madrid'deki Cibeles Meydanı'nda toplanan binlerce kişi kupa sevincini işte böyle yaşadı. Ülkedeki kutlamalar sabaha kadar sürerken polis tarihi meydanlarda yoğun güvenlik önlemleri aldı. Boğalar 2008'in ardından 2012'de de şampiyon olarak üst üste iki Avrupa Şampiyonası'nda kupayı kaldıran ilk takım olarak tarihe geçti. İspanya aynı zamanda İtalya karşısında elde ettiği 4-0'lık skorla Avrupa Şampiyonaları tarihinde bir final maçında en farklı skora imza atan takım oldu. Ekonomik darboğazdan geçen İspanyollar için bu turnuva büyük moral olurken aynı şeyi İtalyanlar için söylemekse zor. İspanya'nın galibiyeti İtalya'da maçı meydanlarda dev ekranlarda izleyen binlerce taraftarı üzdü. Torino'da meydanlara inen İtalyan taraftarlarda hayal kırıklığı ve burukluk vardı.
È stata tristissima.
İkinci golden sonra çok üzücüydü ve artık her şey bitmişti ancak yine de ikinci sıradayız, sonuç idare eder.
È una delusione.
Bu bir hayal kırıklığı ama böyle olması bekleniyordu. Sonunda İspanyollar galibiyeti hak ettiler ancak sonuç ne yazık ki 4-0 oldu. Ancak biz hala İtalya'yı destekliyoruz.
Italia, speriamo nel mondiale.
Euronews Avrupa Futbol Şampiyonası'nı yakından takip etti.
Volendo vedere il bicchiere mezzo
Bardağın yarısını dolu görmek gerekirse bu macera şike skandallarıyla sarsılan İtalyan futboluna yeni bir heyecan kattı.
partite truccate e dagli scandali delle scommesse. Da Torino, Loredana Pianta per Euronews.